Koş koş koş.
Büyük bir alkış lütfen.
Gel tatlım, şimdi sahnenin biraz önüne gidelim. Bu güzel kız sizce ne okuyacak? İsmini önce söyle istersen bize.
Sugra.
Soy ismi?
Bal.
Sugra Bal, mikrofonu uzattığım zaman başlasın mı hemen?
Evet.
Sessizlik rica ediyorum. Haydi bakalım.
Korkma, sönme bu şafaklarda öten al sancak. Sönmeden yurdumun üstünden en sancak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrini, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gel, ne bu şiddet bu celal. Son olmaz dökülen kanlarımız, sarılı helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana
Zincir.
zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner yaşarım.
Yırtarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Sarayın altını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi sarraftim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek kalmış canavar.
Tek. Canavar.
Arkadaş, yurduma uçakları uğratma. Sakın siper et gövdeni, dursun bayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bütün yerlere toprak diyerek geçme. Tanı işin altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyalar alsan da bu cennet vatanı.
Bu cennet vatanım, uğrun olmaz ki eda, şeheda fışkıracak, topraktan şeheda.
Can.
Canı, cananı, bütün varım olsun meyda, etmesin tek vatanımdan beni.
Dünyada.
Dünyada cüda, ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeni, değmesin mabedimin göğsüne, namahrem eli, bu evlat var ki, şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeni. O zaman vecdle bin secde eder, varsa taşım her yere hamden ilahi, boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa belki başım. Dallanan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal, ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal, hakkıdır hür yaşamış bayrağın hürriyet, hakkıdır, hakkı tapan milletimin bu.
Alkışlar sana, sana selam ver. Sen selam ver. Hadi bakalım. Güzel kızım.